Arkadaşlar merhaba. Gelen sorulara şöyle bir bakalım. Birincisi Adalet Bakanı'nın Twitter sayfasındaki açıklaması. Bunu az önce bir arkadaşım daha yazdı. Artık dedim hani bir video yapayım çünkü oradaki maddeler sanki 9. yargı paketiymiş gibi anlaşılıyor galiba. Bu 8. yargı paketindeki ve 1 Haziran itibarıyla yürürlüğe girecek olan maddeler. Zaten bu 1 Haziran'da 9. yargı paketi çıkacak falan söylentileri çıktığında bunu söylemiştim. 1 Haziran mevzu 8. yargı paketiyle alakalı diye. Bunu da zaten şu anda görmüş oluyoruz. Yani bunun 9. yargı paketiyle bir alakası yok. Bunun devamında arkadaşlar eski hükümlüler veya şu anda işte açık cezaevinde olanlar falan filan. Bunlar tabii ki yatarın ne olduğunu, koşullunun ne olduğunu biliyorlar. Ama mahkum yakınları onları hiç bilmiyor. O yüzden şu çok soruluyor. Birincisi, birinci tekerrür olanlar da faydalanacak mı? Hayır. Faydalanmayacak. Şimdi 4'te 4 faydalanacak dediğimizde bazıları da diyor ki işte o zaman 3 bölü 4'te mi faydalanır? Veya işte hani 4'te 4'e şu kadar geliyorsa 3 bölü 4'e ondan biraz daha az mı gelir, çok mu gelir falan. Hiç alakası yok. 9. yargı paketiyle 4'te 4 ve çiftmükerrer olanlara sadece bir düzenleme gelecek. Yani bunu da diğer soruya bağlayın. Koşullu salıvermesi geri alınanlar için bir şey var mı? Yok. Bunu daha 8. yargı paketinde de kapsam dışı bırakmışlardı. 31 Temmuz'da da kapsam dışı bırakmışlardı. Yani koşullu salıvermesi geri alındıysa artık buna hiçbir şey verilmiyor şu anda. Onu da eklemiş olayım. Onun dışında gelen sorular neler arkadaşlar? Ne zaman gelecek? Şimdi ne zaman gelecek? Her gün birileri bir şeyler atıyor kafadan. Yani bu soru artık bence bana da sormayın, başkasına da sormayın. Çünkü kim ne diyorsa yalan söyleyecek. Kimse bilmiyor şu anda. Kimse bilmiyor. Bunu geciktiren nedenleri söyledim ben size. Birincisi etki ajanlığı meselesi. Bununla ilgili bir anlaşma sağlanırsa o etki ajanlığı saçma sapan yasasını adam gibi yapıp, daha doğrusu o maddeyi adam gibi yapıp gönderirlerse yahut, bakın yahut ikinci seçeneği söyleyeyim ben size. Etki ajanlığını 9. yargı paketinden çıkartırlarsa derler ki yani biz bunu tamam işte Ekim'de görüşelim derlerse, yani AKP'nin o maddeden vazgeçeceğini zannetmiyorum ama erteleyebilir. O zaman 9. yargı paketi daha erken gelir. Denetimi geri alınanlar çok soruyorlar. Onlarla ilgili de bir şey yok. Ki 31 Temmuz yasasından faydalanıp denetime çıktıysanız ve ihlal sebebiyle denetiminiz geri alındıysa artık sizin bir şansınız yok. Yani imkansıza yakındayım ben size.
Yani bu ülkede yarın ne olur tabii ki kimse bilemez de mantıken yani imkansıza yakın diyeyim. Çünkü 31 Temmuz'da çok büyük bir şans tanındı. Çok büyük. Kimisi 3 sene erken, kimisi 5 sene erken denetime ayrıldı. Yani sen 5 sene indirim almış gibi oldun. Ona rağmen 3 kere ihlal yapıyorsan, denetimin geri alınıyorsa artık yani sana kimse bir tolerans göstermez. Onu da söyleyeyim yani. Onun dışında şu şekilde denetim geri alınanlar vardı. Ona ilişkin bir sürü emsal kararda nasıl başvuracağınızı da söylemiştim. İşte eski cezası gelenler. Onlar için bir ihtimal var. Ama diğerleri için yok. Diğerleri için yok. Emin olabilirsiniz ki o eski cezası geri alınanların da zaten denetimi yanmadı. 31 Temmuz dolayısıyla verilen hakları geri alındı. Yani birebir aynı mevzu da değil. O videoyu yayınladığımda da çünkü bu tip sorular sorulmuştu. Biz de faydalanabilir miyiz diye. Onların, tekrar söylüyorum, denetimi geri alınmadı. Onların 31 Temmuz dolayısıyla kendilerine tanınan hakları geri alındı. Denetimin yandıysa artık o mevzu kapandı demektir. Bunu da söyleyeyim.